Merhaba arkadaşlar, Elif ben Samsun'dan. Başımdaki hala da yaşamakta olduğum büyük bir sıkıntıdan bahsedeceğim sizlere. 1 Mayıs 2022 tarihinde benim üst kat komşum Elif Ö tarafından, onun oğlu tarafından benim telefonuma bir casus yazılım kuruldu. Bunu kendisi yapamadığı için ortak Merve diye bir arkadaşımız yaptı. Merve benim telefonumu aldı, Instagram'a girebilir miyim diye istedi benden. Ben de o esnada çay dolduruyordum. Ekrana bir bildirim geldi. Ben ne geldi dedim. Ben hesaba girdim ya, onun bildirimi dedi. Ben görmeden onayladı bir şeyleri. Ondan sonra benim tüm kimlik bilgilerim çalınmaya başladı. Sim kartım kopyalandı. Başka tarafta gene bir ortak arkadaşımız dediğimiz şahsın telefonunda 2 ay boyunca sinyal verdi. Bunun mümkünatı yok. Bu hattın yasal sahibi benim, yasal kullanıcısı benim. 14 yıldır, 15 yıldır bu hattı ben kullanıyorum. Onun dışında eşimin de hattı aynı şahsın telefonunda sinyal verdi. 2 ay, toplam 4 ay. Ben bu Merve denilen şahsı telefonumda bir şeyler, değişiklikler olduğunda savcılığa şikayette bulundum. Telefonum emniyete incelenmeye gitti. Raporları temiz geldi. Ben bu raporlara itiraz ettim. Temiz raporuna itiraz ettim avukat aracılığıyla. İtirazıma ret ve kesin kararı verildi. Yani bir üst mahkemeye taşıyamadım bu durumu. Sonra Samsun'da bir karakolda arandım. İfadeye çağrıldım. Bu benim hattımın başka tarafta sinyal vermesiyle alakalı. İfadeye gittiğimde iki dosyamın birleştirilmesini istedim. Yani hem siber dosyamın hem de ifademin birleştirilip detaylı bir şekilde incelenip bu dolandırıcılığın ortaya çıkmasını istedim. Takipsizlik kararı verildi. Niye böyle oldu bilmiyorum. Ama bu yazılım hala devam ediyor. Ben şu an icralık durumdayım. Yani bu şahıslar yüzünden evime giren rızkıma sebep olundu. Bakın şu an üstüme başıma ter. Az önceki birinci videomun devamı. Bakın üstüm başım hep ter. Su. Az önce bir video attım fındık tarlasında. Fındık otu şey yaparken, temizlerken, biçerken. Biz kadınlar bu tür sapıklara maruz kalıyoruz. Bu büyük bir dolandırıcı çete Samsun'da. Ben bunu 2022 1 Mayıs'tan bu yana ortaya dökmeye çalışıyorum. Ama bir türlü başaramıyorum. Çünkü birilerinin gücü var, birilerinin desteği var, birilerinin eli var. Benim her şeyim boşa çıkartılıyor. Ben de bu yüzden sesimi duyurmaya karar verdim. Çünkü şikayet yoluyla olmuyor. Başka yollarla olmuyor. Ancak medya yoluyla sesimi duyurabilirim diye düşündüm. Hani bu televizyonlarda çıkıyor ya, büyük bir organize çete çökertildi. İçerisinde şu kadar yerden şu şahıslar, bu kadar yerden bu şahıslar diye çıkıyor ya. Bu da onun gibi bir şey düşünün. Büyük bir organize şebeke. <clears throat> Benim telefonumda, evimi ben bunlardan taşıdım. Telefonumda Kuzey Kıbrıs, Vodafone, Türk Telekom, Turkcell gibi 4-5 operatör aynı yerde yakaladım. Bunun olma mümkünatı yok. Bunu ilk attığım ekran resmi olarak delillere de bakarsanız bu zaten görünür. Kuzey Kıbrıs, Pericel, Tolunay Soydemirci, Onur Keskin, Avrupa İstanbul, Ortaköy Kafe, Huawei, Huawei P30. Bu tarz şeyler yakaladım. Avrupa İstanbul, İstanbul demek sanırım. İsimler var. Telefonda 30 tane Wi-Fi'nin olma olasılığı var mı sizce? Yok. Hani bu kimlik bilgileri çalınıp da üstünüze krediler çekiliyor, şirketler kuruluyor, böyle evrakta sahtecilik oluyor. Naylon fatura üstünden devlet dolandırılıyor ya. O şekilde bir muhtemelen organize çete bu. Ben hani kendi şahsi düşüncemi söylüyorum burada. Bir şeyleri çözdüğüm kadarıyla söylüyorum ki geri kalanını ancak devletim araştırıp bulabilir. Ben bu Samsun'da bunu ortaya dökemiyorum. Bu şekilde büyük bir şebekenin tuzağına düştüm. Sayın İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya Bey'den, Sayın Adalet Bakanımız Yılmaz Tunç Bey'den, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'den yardım istiyorum. Sesimin duyulmasını istiyorum. Ben bir kadınım. Kadın demek namus demek. Kadın demek anne demek. Kadın demek her şey demek aslında. Bir anne adayıyım. 2022 1 Mayıs'tan bu yana ben bu şebekenin tuzağına düştüm ve kurtulamıyorum. Bu kadınların, bu şahısların benimle ne takıntısı varsa ben bunları çözdüm diye bunlar benim hayatımı karartmaya devam ediyor. Beni kötü yola sürüklemeye çalıştılar, başaramadılar. Farklı şeyler yapmaya çalıştılar, başaramadılar. Başaramadıkları için daha da hırslandılar. Ben bunlar için habire şikayette bulundum. Benim tertemiz sicilim bunlar yüzünden bir dünya dosya oluştu tertemiz sicilimde. Güvenlik olmayı düşündüm ama olamıyorum. Tamam, ortaokul mezunuyum ama güvenlik bile olamıyorum bu şahısların benim sicilimi mahvettikleri yüzünden. Çünkü bunlar bir organize suç örgütü şebekesi. Ben bunlarla ilgili yeri geldi kavga yaşadım, yeri geldi neden dedim, ne işiniz var benim telefonumda dedim. Sesimi yükselttim. Bu şekilde bu şekilde bir dünya dosya oluşturdular benim sicilimde. Şikayette oydu buydu şuydu. Halbuki ben dolandırıcı biri değilim. Ben başka bir şey değilim. Ben tertemiz bir kadınım ve bu şahıslar tarafından tuzağa düşürüldüm. Farklı yollara sürüklenmeye çalışıldım. Bunlar da bunu başaramadığı için ben de bunların dolandırıcılıklarını çözdüğüm için bu şahıslar 2022 1 Mayıs'tan bu yana hala benim telefonuma erişim sağlayıp benim resimlerimi, bilgilerimi, rehberdeki kişilerimi alıp dolandırıcılık işi yürütüyor. Ha bu da nereden belli? Telefonumda çıkan KKTCEL, Kuzey Kıbrıs Cell, Turkcell, Türk Telekom, Vodafone TR ya da Vodafone E911, @ElifTor555 Twitter hesabımdır. Yani sahte bildirimlerden mi kapandı bilmiyorum ama donduruldu sanırım. Ben bir kadınım ve dik durmaya çalışıyorum. Ayakta kalmaya çalışıyorum. Kimsesiz olduğum için, ailem olmadığı için bu şahıslar bana bu şekilde kimsesizliğimi bildikleri için nasıl olsa bunun kimsesi yok, arkasında duran kimse yok. Hani şikayet değilse bir sonuç alamaz. Biz bir şeylerin üstünü kapatıyoruz, ediyoruz, kendi gücümüz var diyerek bir şeylerin üstünü örtbas ettiler bu Samsun'da 2022'den bu yana. Ki buna dair de kimseyi suçlamıyorum. Elimde deliller olduğu için bu kadar net konuşuyorum.
Şey yapmak istemiyorum, hani böyle gözyaşı dökerek, ağlayarak, zırlayarak yer almak istemiyorum kimseye. Dik duruşumla, ortada duruşumla tüm kadınların hayatını kurtarmak istiyorum aslında. Hani bu televizyonlarda çıkan dolandırıcılıklar var ya, kimlik bilgilerinin çalınıp üstüne şirketler kurulmuş, öyle böyle olmuş. Bu da o şekilde bir çete sanırım. Ama detayını tabii ki devletim araştırıp daha iyi bilir. Ben sadece kendi şahsi düşüncemi söylüyorum. Bu şahıslar böyle, özellikle bu Elif Ö denilen şahsın oğlu Miralay U. 16 yaşındaydı bana bu sapıklığı yaptığında. Şu an 19 yaşında. Bu şahıslar böyle bilgisayar yazılım programları kurup masa başından güya reklam atıyorum adı altında size reklam gönderip arka planda casus program gönderip tüm kimlik bilgilerinizi çalıp bunun üstünden kara para aklama, yasa dışı kumar, bahis, bu şekilde işler yürütüyor. Ve bunun daha da büyük detayları var ki bunlara hani ben bir şey söylemeyeyim, devletim erişir. Ben bunları ortaya duyurmaya çalışıyorum. Bu şahıslar büyük bir organize şebeke. Bu Elif Ö'nün iki sevgilisi, her neyse isimlerini boş verin, vermeyeyim. Bunu devletim bulur. Bu şahıslardan şikayetçiyim. Bu şahıslar benim evraklarımı, şikayetlerimi, her şeylerimi boşa çıkartıyor. Bu şahıslar maddi gücü yerinde olan şahıslar. Bir yerlere eli kolu uzanıyor. Yani